Patika eski olduğu için büyük kayalar yola düştü. Hafif düzenleme yapıyor Hasan. Çıktığımız patikayı göstermek istiyorum. İşte 150 senelik dediğim bak eski zamanlar, eski insanlarımız bak şu ufak ufak kayalıkları dizmişler. Buradan geçit yaptılar. Gördüğünüz gibi biz de motorla tırmanıyoruz. Şöyle tırmandığımız yeri göstereyim. Acayip zor. Yürüyerek zor çıkılacak bir parkuru motorla tırmanmaya devam ediyoruz. Bu bölge Apivarnak yaylasının bölgesi. Apivarnak'tan 150 sene önce, bilmiyorum 200 sene önce buradan bizim büyük büyük dedelerimiz diyelim buradan işliyorlardı. Buradan nereye gidiyorlardı? İspirdaval Yaylası'na, İspirdaval Yaylası'na, İspir merkeze iniş yapıyorlardı.